Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? I might lose my mind. Waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me. I'm doing decently, just glad that I can breathe. Yeah. I'm trying to realize it's
Herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım nereye bakacağım şaşırdım. Umarım iyisinizdir. Ben bugün bakımla başladım günüme. Bayağıdır ihmal ettim çünkü. Şöyle yüzümüzü ıslatalım. Yüzümüzü bir köpürte köpürte bir yıkayalım önce. Bunun da başı çok dönüyor. Rahat rahat yapamıyorum. Evet. Yüzümüzü yıkadık. Şimdi sıra. Şuraya bir koyayım. Tonik uygulayacağım. Aslında benim jeli de vardı. Onunla da yıkayabilirdim de. Saçlarım çok dökülüyor. Neyse. Şöyle toniğimizi de uygulayalım. Çok bir şey çıkmadı. Tamamdır. Ben <clears throat> tonikten sonra bir de yüzüme yüz sütü kullanıyorum. Şöyle. Bilmiyorum, bunu ben çok seviyorum. Yıllardır da kullanırım. Yani bana iyi geliyor. Aynı tonik gibi. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Böyle.
Yüzdeki geri kalan kalıntılar temizliyor daha çok bu. Böyle. Şimdi sıra saçımı düzelteyim ya. Arkadaşlar sizde de var mı bu problem? Şu bebek saçlarım benim sürekli çıkıyor, sürekli çıkıyor şurada. <laughs> Çok çirkin duruyor. Şimdi şu Kore'nin gözaltı morluk için olanını kullanacağım başta. Şöyle güzelce yedirelim. Elime saç geliyor sürekli. Huylandım. Şimdi arkasına şu yeşil rengini kullanacağım. Çok fazla ışıltı var. Neyse böyle gözüküyor. Ay dişini attı. Kameraya bakıyorum ama gözlüksüz hiçbir şey göremiyorum. Ama yumuşadı yani yüzüm şimdiden. İki tane serumla yumuşadı. Arkasından da şu mavi olanı kullanıyorum. Bunun bir de bende şöyle şu sarı olanı var. Yani değişiklik kullanıyorum işte. Bazen ondan, bazen ondan. Bazen de hepsini bir kullanıyorum. Yani bir zararını görmedim. Şöyle. Ne oldu anne? Evet, yüzümüze iyicene yedirdikten sonra en güzeline geliyor. Ay, kapağı düştü. Şu. Ay dur, göstertemedim. Bu da Kore ürünü. Neydi bu ya? Ha, pirinç mayası. Arkadaşlar o kadar güzel geliyor ki. Bak şimdi. Mis gibi de kokuyor. Bakın görüyor musunuz? Nasıl güzel yaptı yüzü. Ya böyle şimdi bütün ürünlerle krem sürmenize bile gerek yok. Yani şöyle göstereyim bakın. Ama ben süreceğim. Şu L'Oreal'in kolajen bakım kremini süreceğim şöyle.
Şu kadarcık kullanıyorum. Hoş geldin. Ne? Kızım bu bakıma geldi. Bunu da sürdük mü? Günlük bakımımız bitti. Yani daha ne olsun? Değil mi yani? Daha ne olsun? De.
Tick, tick, tock. I still pausing water never flow backwards. Tick tock. I still gotta work hard to get job forward. Da da da. 嗯，倔强的性格，天生有着反骨的姿态，缺席了掌声，汗水也让人淋漓畅快。小小的意外不算失败，命运是强凌弱也不退缩。我不要再多猜猜猜，想太多不如去做一个行动派。也忘了有多久没有肆无忌惮的大笑，人群越热闹，我就感觉越寂寥。
Bir sipariş vardı, onu bıraktım. Bizim yan sokaktaydı. Şimdi geri tekrardan dükkana doğru gidiyorum ben. Başka rengi yok muydu onun?
Narenin vardı.
Niye almadın?
Çok iyi paraydı. Şunlar nasıl bak şey onlar.
Çok mu pahalı? He, güzel değilim.
Ya şey ama diyemedim adını. Aslan ağzı mıydı neydi?
Aslan ağzı böyle mi oluyor? Daha küçük olmuyor muydu onlar?
He. Yok. Hormonlu bunlar.
Ha. Şu da lahanaydı değil mi?
He?
<laughs> Lahanaydı değil mi bu da? Yeni çiçekler gelmiş. Şunu şöyle camı açayım da daha güzel gözüksün. Lilyum.
Canını sıkma, bir yerden sonra sen de salacaksın.
Pidelerimiz de güzel.
Ben ilk geldiğimde zar ağlatıyordum ortalığı. Her gün ortalığı.
Kız isteme için.
Bir sene veriyorum sana. Bir sene veriyorum sana. Bir sene sonra kapının önünü bile süpürmeyeceksin.
Şunlar çok hoşuma gidiyor benim ya. Arkadaşlar ben şimdi çıktım. Dükkanın masasına bir naylon bir şey almam lazım. Örtü mü? Ne deniyor ona? Bir ondan almam lazım. Bir de şey alacağım. Yukarıdaki ev masasının üstüne örtü. Yani her iki türlü de örtü almaya gidiyorum. Züccaciye doğru hemen hızlı hızlı gideceğim. Çünkü çocuklar yukarıda. Eşim onların yanında ama müşteri gelirse mecbur inmek zorunda kalacak. Onun için hemen hızlı hızlı gidip bir bakınca varsa, yoksa kalacak. Kuşlar görünüyor mu? Görünmüyor. Hayır. Evet, geldim. Şu A101'in yanındaki züccaciyede. Buraya bir bakacağım, eğer varsa naylon bir tane örtü alacağım dükkana. Bir de masanın üstüne alacağım, yemek masasının üstünde eve. Yoksa kalacak naylon vardı ama yemek masasına örtü var mı bilmiyorum, bakacağım.
Tamam. Ekle, bilmiyorum. Alakasız şeyler buluyorum ben. Neyse, hatırlarsan ekle şimdi sen de. Bulduklarımızı çeksin. Şimdi sen ne almak istiyorsun bana onu söyle. Şunu bence. Böyle bir koyayım bana mı konuşalım? Sen hangisini istiyorsun mesela canım seçiyor.
Ben geri eve geldim. Naylon bulamadım. Çok küçük geldi hepsi. Ben de bir tane masa örtüsü aldım. <clears throat> Şuraları biraz böyle kırışmış ama olsun, açılır onlar, bir şey olmaz. Şöyle bir tane masa örtüsü aldım. Güzel, ben beğendim, sade gri. İyi yani. Bir tane de şöyle banyonun önüne paspas aldım ama küçük geldi.
Bunu ne yapacağımı düşünüyorum şimdi. Nereye koyabilirim diye, koyabilecek bir yer yok öyle. Üstünde hep tüyler var, bir şey olmaz. Mutfağın oraya koyayım dedim ama mutfağın oraya da küçük geldi. Banyonun oraya da küçük geldi. Bakacağım, kaldırırım, olmadı. İlla ki bir yerde kullanılır. Hemen bir kek yapacağım. Örtü bakmaya gittiğimde hemen yan tarafındaki A101'e de uğradım. Biraz orada dolaştım. Bakındım ne var ne yok diye. Şimdi çocuklara çikolatalı bir kek yapacağım. 3 yumurta kırıyorum ben, bazen de 4 oluyor. Sonra şeker. Bir saniye. Hemen bir bardağı da şeker koyacağım. Sonra bunu güzelce bir çırpalım. Evet. Şöyle çırptım. Elle anca bu kadar oluyor vallahi. Mikserim kırıldı. Şimdi A101'e girdim. Ama en önemli şeyi almayı unuttum. Sütü almayı unuttum. Onun için ne yapıyoruz? Ben çayla demliyorum. <laughs> Çayla yapıyorum. Demli bir çayla. Şöyle. Biraz da su. Karıştıralım. Yavaş. Yavaş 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 yavaş. Yavaş annem, yavaş. Gözüne mi geldi? Evet. Şimdi 2 ya da 2,5 su bardağı kıvamına göre bakacağım. Un koyacağım. 1.
2, 3, 4 kadar alayım biraz. Evet, unu koymuşken bir vanilya, bir tane kabartma tozu ama kabartma tozunu biraz fazla koyacağım ben. Bir değil de 1,5 ıslanmış şurada. Evet, şu kadar yeter. Bir de kakao. Karıştıralım bakalım, eğer kıvamı hoşuma gitmezse, ay hep dışarı kaçtı. Biraz daha un koyarım. Ama yeter gibi duruyor. Keşke bu kapta yapmasaydım ya. Yuvarlak kapta yapsaydım. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bu piştikten sonra üstüne portakal suyu gezdireceğim. Ve şey yapacağım. Glazür yapacağım ama pudra şekeriyle. Onunla bir şey yapacağım. Glazür yapacağım üstüne. Pudra şekerim var mı benim? Pudra şekerim yok ama şeker öğütürüz. Onunla pudra şekeri yaparız, bir şey olmaz. Evet, kıvam böyle. Gayet güzel oldu. Şimdi bunu tepsimize koyalım. Evet, şöyle yuvarlak bir tepsi getirdim. İçine az bir şey sıvı yağ koyacağım. Bu kadar yeter. Ve tepsinin her yerini şöyle işte yağlayacağım.
Evet, kekimiz hazır. Glazürünü de yaptım, üstüne koydum. Bu şekil. Evet, bugünlük de bu kadardı. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Gel Fatih. Bay bay yapalım. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Bay bay yap. Sen yaramaz mısın? Yaramaz mısın sen? Bir dahaki sefere görüşmek üzere.